Adalet Bakanı Bekir Bozdağ ve Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi'nin Almanya'da katılması planlanan etkinliklerin iptali Berlin ve Ankara arasındaki diplomatik gerilimi tırmandırdı. Son gelişmeleri değerlendiren Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Almanya'yı teröre destek vermekle suçladı.
Bunlar teröre yardım ve yataklık yapmaktan bunların yargılanması gerekiyor. Olay bu kadar açık ortadadır. Şimdi bir de niye bu olayı bu kadar köpürtüyoruz gibi laflar konuşmaya başladılar. Durun bakalım, daha işin başındayız. Daha çok uluslararası toplantılarda sizin bütün bu yaptıklarınızı meydana tek tek dökeceğiz.
Erdoğan ayrıca tutuklanan Die Welt muhabiri Deniz Yücel'in P K K için çalışan bir Alman ajan olduğunu ve yakalanmadan önce Alman konsolosluğunda saklandığını öne sürdü. Berlin yönetimi tutuklama kararına tepki göstermiş, Almanya'da Yücel'e destek gösterileri düzenlenmişti.